İtikaf nasıl olmalı?
İtikaf nasıl olmalı? İhlas ile olmalı <laughs> tabii. Allah'ın rızası için olmalı. Ramazan'ın son 10 gününde ki o günlerde geldi. Bu Ramazan'da inşallah salı günü akşam namazı itibariyle son 10 gün başlıyor. Son 10 günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide kapanıyordu. Tamamen mescitte kendi ibadet ile meşgul oluyordu. İtikaf da bu demek. Sünnet-i müekkede olan şekli bu. Girip 10 gün çıkmamak. Normal mendup dediğimiz o her saat oluyor. Yani ne vakit mescide girerken itikafa niyet ettim diye girersen itikaf olur. Ama sünneti müekkede olan, oruçlu olan ve 10 gün Ramazan'ın son 10 gününde başlanılıp bir daha ta Arefe günü akşam namazına kadar devam eden itikaftır. Vakti, sıhhati, müsaitliği yerinde olanların yapması çok güzeldir. Zaten yani itikaf demek aslında büyüklerin de söylediği gibi Allah'ın kapısına oturmak demek. İtikafın manası bu. Oturuyorsun Mevla'nın kapısına. Mevla kim? Mevla yeri göğü yaratan, yerin göğün içinde ve bütün alemin yanında şu dünyanın içinde şu yüzük ne kadarsa o kadar olan kürsiyi yaratan. Kürsi var bir de. Kürsinin yanında dünya, dünyanın yanında bu yüzük ne kadarsa o kadar. Kürsi, arş-ı ala var. Arş-ı alanın yanında kürsi, bu koskoca dünyanın içinde bu yüzük ne kadarsa o kadar. Bunları yaratan Mevla. Siz bütün şu an dünyada yaşayan insanlar hepsi 7,5 milyar mıdır? 8 milyar mıdır? Hepsi toplansın. Ondan sonra sizden önce gelenler de, sizden sonra gelenler de hepsi benden istesin bütün isteklerini, insanlar da cinler de. Ben o isteklerin hepsini size versem benim hazinelerim okyanus misali hazinelerimden bir damla eksiltir ancak. Böyle diyor, iğneyi okyanusa soktun, çıkarttın, ne kadar su kaldı? Okyanustan ne kadar, o kadar eksiltir. Öyle hazineleri olan Mevla Muteala Celle Celaluhu, onun kapısında oturuyorsun. Düşün yani. 10 gün kafire de rızık veriyor, Müslümana da rızık veriyor. O Allah. Onun kapısında oturacaksın. Bir kulu bir cömertlik yaptığı zaman Allahu Teala hemen bire en az 10 veriyor. Öyle bir Allah. Normal bir kul. Çok ulu bir kul değil. Çok ulu niyetlerin içerisinde de değil. Bir iyilik yapıyor normal. En ufak iyiliğinize bire 10 veririm diyen o cömert Mevla Subhanahu ve Teala bire 700 de veririm, bila hesap da veririm, hesapsız da veririm diyen o yüce Mevla. Onun kapısında oturuyorsun, 10 gün kalkmıyorsun. İtikaf bu demek. Şimdi böyle bir cömert Mevla bir de bize şöyle emrediyor. وَاَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Dilenci gelip senden bir şey istediği zaman onu sakın kötü bir şekilde reddetme. فَلَا تَنْهَرْ. Varsa ver. Yoksa güzellikle başka bir zaman de. Allah bize bunu öğretiyor. Şimdi öyle normal yoldan geçen bir dilenci geldiği vakitte onu ters bir şekilde geriye gönderme diyen Mevla'nın kapısında 10 gün oturacaksın. Mevla'da yok diye bir şey olabilir mi yani? Bizde olabiliyor, yok. Başka bir zaman gel diyebiliyoruz. Allah'ta öyle bir şey yok, söz konusu değil. İşte orada oturdun, bil ki mutlaka ikram alacaksın Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Fakat Öyle bir yere oturduğun zaman, öyle bir ulu makamdayken, öyle bir ulu zatın kapısındayken kalkıp da dünyalıklarla kalırsan, dünya istekleriyle kalırsan, yani bir çuval elması alma imkanın varken bakırlarla oynayana dönersin işin yani. Öyle bir zatın yakınlığını istemek, onu tanımak zaten dünyanın padişahı olmak demektir. Sen öyle bir kapıda oturduğun vakitte ya Rabbi ben seni isterim. Sultan Bayezid'in dediği gibi. Ne dedi Sultan Bayezid Bestami Hazretleri? Bu kulun ruhuna Allah 7 kat gökleri, 7 kat yerleri seyrettirdi. Cennet ve cehennemi hepsini seyrettirdi. Bütün peygamberleri gördüm, selam da verdim. Efendimiz harici hepsiyle selamlaştım da diyor. Allahu Teala bana sordu. Gördüklerin içerisinde ne seni hayrete düşürdü? En çok hoşuna ne gitti? Sultan Bayezid Bestami'nin cevabı: senden başka hiçbir şey. Bu kadar. İşte en üstün verilecek cevap bu. Çünkü alınabilecek, elde edilebilecek en ulu ikram Allah Subhanahu ve Teala tanımak, o tanıklıktan sonra açılacak perdeden şahit olmak, ilahi tecelliyi görmek yani. O noktaya eren insan altın, bakır, toprak hepsi birdir zaten. Zaten bütün dünya onun emrindedir. Biz oraya gelmiyoruz da diyoruz ki mesela ya Rabbi işte işleri rast getir, şunu getir, bunu getir. Sen o kadar basit şeylerle ilgileniyorsun ki ya senin Allah'a olan yakınlığıyla göğü emrine verebilir Allah Subhanahu ve Teala, yeri emrine verebilir. Dağları senin isteğinle oynatabilir. O yakınlığı elde edebilirsen. Senin parmaklarından sular fışkırtabilir. O yakınlığı elde edebilirsen. Sen böyle olması noktasına geliyorsun. Bunları istemen lazımken diyorsun ki işte hani şey var ya, Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin çok güzel menkıbesi var ya, Hacı Bektaş Veli'ye gidiyor. Bektaş Veli Hazretleri diyor ki himmet mi istersin, buğday mı istersin? Diyor biz buralar çok sıkıntılı, sen ben buğday alıp gideyim diyor. <laughs> Yolda hemen kendine geliyor. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben? Böyle bir ikram sunulurken bıraktın da buğday mı aldın? Buğdayı bugün yersin, yarın biter ya. Dünya nimeti alırsın bugün, yarın elinden kayar gider. Birden öyle külfetlerle evladına bırakırsın, evladın sana düşman. Der ki işte ona %0.5 fazla verdi. <laughs> Bundan dolayı. %0.5 ona fazla kaçtı. Ya baban deden mal bırakmış sana elhamdülillah demez. Ona fazla bıraktı, bana az bıraktı. Şuna şöyle yaptı, buna böyle yaptı. Bir de malın böyle dertleri de var yani. Onun için 10 gün o yüce Mevla'nın huzurunda, kapısında oturmak demektir. O Mevla-i Müteal biz kullarına kapısına geleni boş çevirene kızarken kendisi hiç öyle bir şey yapar mı? Yapmaz. Haşa en yuhrimer raci mekarimehu. Sultan İmam Busayri Hazretleri Efendimiz'i anlatırken sallallahu aleyhi ve sellem, onun kapısına gelip de onun ikramından mahrum olmak, haşa diyor, öyle bir şey olabilir mi? Ne mümkün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra diyor ki kezzehri fi terafin vel bedri fi şerafin diyor, güzellikte çiçek gibidir, şerefte ay gibidir. Vel bahri fi keremin ve dehri fi himem.
İkramda deniz gibidir Resul-i Ekrem, himmette, manevi yardımda asır gibidir. Zaman nasıl kuşatıyor? Öyle. Bu Allah'ın Habibi. Misal olarak alimler anlatın demiş de mesela Allah'ın ilmi yanında Resul-i Ekrem'in ilmini. Demiş ki var olan bütün alemi düşün, o Allah'ın ilmidir. İşte burada asayı koymuş, o asanın olduğu yerde Resul-i Ekrem'in diyor ilmidir. Var olan bütün alemi düşün, o Allah'ın cömertliği. Asayı koyuyor. İşte bu da Resul-i Ekrem'in cömertliği. Allah'ın cömertliği böyle. Biz Resul-i Ekrem'in cömertliği ilminde kaybolduk gittik zaten. Bir de Allah'ın cömertliği var. O cömert padişahın kapısında otur. 10 gün bekle, seni ikramsız bırakır mı? Haşa. Ne mümkün. O haseble erkekler, müsait olanlar mescitlerinde, müsait olmayanlar da gündüz işine gitsin, akşam gidip kalsın mescitte. Ne kadar müsait oluyorsa. Kadınlar kocalarından izin alaraktan evlerinin en gizli yatak odalarında girsinler inşallah itikafa. Allah'a yalvaralım. Yalvarırken ne diye yalvaralım? Ya Rabbi Mehdi Aleyhisselam'a tez zamanda bizi yetiştir. İşte zulüm her yeri sarmış. Ramazan geliyor, kardeşlerimizi vuruyorlar. Biz bir şey yapamıyoruz. Artık İslam'ın çağı gelsin ya Rabbi. İslam'ın devri gelsin. Efendimizin öğrettiği din şahlansın. Bütün dünyaya nuru yayılsın. Bizleri de sağlam Müslümanlara eyle ya Rabbi. Nefsimizi terbiye edecek kuvvet ihsan eyle. Bütün sorunlar böylece çözülsün. Seni tanıt bizlere Allah'ım. Seni tanımayı nasip eyle bizlere. Her şeydeki varlığını görmeyi nasip eyle bizlere ya Rab. Şu hayali görüntüler kalksın gözümüzden. Kalbimiz hakiki varlığın tecellisine nail olsun diye yalvaralım Rabbimizden. Bu gözün gördüğü alemde sıkışıp bırakma ya Rabbi. Gönlün gördüğü alemlere geçmeyi nasip eyle bizlere Allah. Bu paradır, puldur, altındır, gümüştür sevdasını çıkart. Dünya sevgilerini çıkart. Kalbi ne için yarattın? Senin aşkın için. Kalbi tamamen o aşka tertemiz olacak şekilde boşalt ya Rabbi diye niyaz ediyoruz. Niyaz edelim. Rabbimiz Subhanahu ve Teala da dualarımızı kabul etsin. Bizi kulluğuna kabul etsin. İstediğimiz o. Allah ile olanın hiçbir sorunu olmaz. Dünya ister batsın ister çıksın. Çünkü biz artık dünyadan daha ötelere, daha ululara yönelmiş durumdayız. O derece güçlü, o derece kuvvetli olur insan. Hiçbir sıkıntı da onu bozmaz, bozamaz. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirmeyi, kalan 10 günü de en harika şekilde değerlendirmeyi hepimize nasip eylesin. En ulu ikramlarla bizleri mükerrem eylesin. O bu mübarek ayın, bu mübarek ayda inen Kur'an'ın, o Kur'an'ın indiği o en ulu kalbin hürmetine. Amin. Vesselamu elhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet sevgili Rabbânî TV takipçilerimiz, bu Ramazan'daki son çay sohbetimiz oluyor. Bundan sonraki çay sohbetlerinde görüşmek dileğiyle hayırlı iftarlar.
Bir daha bayramdan sonra inşallah. Çay sohbeti, evet. Hayırla kalın.
Hayırlı iftarlar, hayırla kalın ve selam.